Madem bu kafa bu kadar tırt, nasıl bu kadar revaçta kalabiliyor? Hani bu kadar nasıl yükseliyor? Aslında yükselmemesi lazım değil mi? Anlatın bakalım, sizden dinliyorum. Sizce nasıl oluyor işler?
Manipüle taktikleriyle bence. <laughs>
Manipüle taktikleriyle. Keşke sadece öyle olsa. İbn Kayyim İbn Teymiye'ye reddiye yapıldı, görüşleri düştü değil mi?
Evet.
İbn Kayyim el-Cevziye'ye reddiye yapıldı, görüşleri düştü. Muhammed bin Vehhab'a reddiye yapılıyordu, görüşleri düşüyordu. Tutmuyordu görüşleri halkta. Peki nasıl oldu biliyor musun? Bak adam Muhammed bin Vehhab daha çok daha sonra geliyor bu arada onlardan. Zaten Muhammed bin Vehhab nasıl Muhammed bin Vehhab olmuştu? Bu ikisini okuduğu için değil mi? Onların görüşlerinden etkilendi.
Biliyorum.
Sonra ne dedi biliyor musun? Yanlış değilsem Riyad'da gönderdiği mektupta falan olacak bu. Benim hocalarım bile la ilahe illallah manasını anlamadı anam. Adam artık hocalarını inkar ediyor. Hani hocalarını tekfir ediyor. Seviyeyi sen düşün. O kitaplardan o kadar etkilendi ki. Peki nasıl yayılıyor? Görüşleri halk arasında tutmayan bir görüş nasıl yayılır sence? Halka rağmen halk için diyor. Ne yapıyor biliyor musun şu anda? Görüşlerini halk arasında kimse kabul etmiyor. Bu sefer gidiyor emire yapışıyor. Oranın emirine. Üyeyne emiri Osman bin Muammer'le kanka oluyor. Sonuç adam devlet şey ya, bir şekilde alttan giriyor üstten çıkıyor, kendi görüşlerini ona şey yapıyor. Bu sefer ne yapıyor? Halkın istemediği uygulamalar yapıyor. Oturup uzun uzadıya açmayayım şimdi. Allah Resulü Hazreti Ömer'in kardeşinin mezarı bile vardı. Tevessül bunlar müşrik deyip onu bile yıkmışlardı. Hazreti Ömer'in kardeşinin mezarı düşün orada. Hatta kendisi de katılmıştı. Vehhabilerin kaynaklarında bile görürsünüz bunları. Yani iftira değil, adamların kaynağında olan şeyi de söylüyorum. Halk tabi böyle şey şu yolu şuraya daraltıyor ve burada olmayan kimselere Muhammed bin Abdülvehhab'ın kılıç zoruyla bu çizgiye getirilecek. Getirilmezse öldürülecek, kanları canları helal kafasında olduğu için halkta bu görüşler tutmaz. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Halka rağmen halk için silah zoruyla bu sefer yaptı ama kabilelerden de güçlü kabileler var orada. Bu sefer Osman bin Muammer'e gitti. Oğlum dedi ya bu adamı sür ya da biz bunu öldürüp atıvereceğiz. Bak usul nasıl yani? Halka rağmen halk için silahın yanına gidiyor yine. Oradan yukarı zoruyla işleri yapıyor. Ne oldu? Bu bir sürüldü Deriye taraflarına ya da Diriye artık nasılsa. Orada kim var? Muhammed bin Suud. Tanıdık geliyor mu?
Tanıdık geldi.
Muhammed bin Suud. Suudi Arabistan.
Arabistan.
Ha işte reis orada. Suud ailesi. Suudi Arabistan ne demek şu anda? Bak Suud ailesinin Arabistan'ı demek aslında. Bu adamların Arabistan'ı demek yani. Bu ailenin. O tarafa gidiyor. Bizim Deriye taraflarına sürülüyor. Muhammed bin Suud ile hemen kanka oluyor reis. Koştur koştur. Tabi ortamda fitne çıkarıyor ya şu anda. Haçlı seferleriyle yapamadıkları şeyi İngilizler içeriden zayıflatmak istiyor devleti. Haçlı seferleriyle baktılar olmuyor bu iş. Bu sefer içeriden zayıflatmak istiyorlar. Yani fitne çıkarmak istiyorlar. Muhammed bin Abdülvehhab da gittiği yerde fitne çıkarıyor. Görüyorlar halk huzursuz oluyor, bir şey oluyor, bir yere sürülüyor.
Evet, ayağım kaşınıyor şu an. Aha diyor bu adam tam bizim adam. Tamam. Geliyor. Muhammed bin Suud toprak istiyor, tam bir bedevi, hiç suya sabuna dokunmadan adamın derdi toprak. Aha diyor bu bizim adam, onu da alıyor cebe. Bak öyle bir ortamda oluşuyor ki muhteşem kombinasyon. Suud ailesi güç istiyor, toprak istiyor, güç istiyor. Muhammed bin Abdülvehhab görüşlerin yayılmasını istiyor. Bak maddi taraf Suud ailesi, İngilizler, manevi taraf şey. Ortamda Necid, İngilizler de karışıklık istiyor. Bu arada karışıklık istiyor Osmanlı'nın içerisinde. Allah sana silah, Allah sana sıkı, Allah sana para, ganimetleri kırışırız sonra diyor hani. Anlıyor musun şu anda bu sefer bir anda yükselişe başlıyor. Ama silah zoruyla. Halka rağmen halk için olaylar.